Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane Adventure Map oynayacağız. Evet, başlayalım. Bu ne? Anlamadım. Ne oldu? Hepsine basacağız. Ne olacak? Bir şey anlamadım ama. Gidelim bakalım. Ne biçim bir şey abi ya. Lan düştüm ağzına abi. O. Ya abi ya. Ne oldu? Camları kırabiliyorsan anasını bellerim o zaman ben buraları. Şeye düştüm ya. Koy anasını. Abi T K N T 1 Yetki yok mu? Bu nasıl bir şey anlamadım ki. Hayır anlasam ben direkt karşıya gidiyorum. Bu. Ama nasıl, niye, ne zaman karşıya geçeceğiz? Ne biçim bir adventure map ya? Ben böyle adventure map'ı sok. Bir şey olmuyor. Abi nasıl bir adventure map bu ya? Bir şey anlamadım ya. Abi yazı koy bari. Yazı. Arkadaşlar game mode 1. Evet, en kısa yolu var. En yüksek, en tepesinden yükselen, en alttan burası. Oha. Çüş. Çüş ya. Buralar şey dolu. Buralar şey kurmuş abi ya. Ben ne yapacağım anlamadım ki bir şey.
Biçim bir şey abi bu ya. Var ya. Devre kurmuş buralara. Onun da anası böyle. Ne biçim kasma ya. Oyun ayarlar. Yani ne olacak yani? Amaç ne? Ya boss falan mı gelecek? Ne olacak? Arkadaşlar, bu videoyu bitireyim burada. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dur bir dakika ya. Bunu koyacağım arkadaşlar. Nasılmış yani yorumlarda yazarsınız. Nasıl? Çok merak ediyorum çünkü. Yorumlarda yazarsınız şöyle kullanıyor diye. Çünkü çok merak ediyorum arkadaşlar. Neyse. Bu videomuz da buraya kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.